Sen ona kırmızı tenekini ver. Kırmızı tenekini al. Ona verebilirim neydi? Kayıtlarda benziyor. Kırmızı şişeyi al istemediniz. Siz şöyle aşağı alın. Orada ben geliyorum. Arkamda araba geliyor. Dursam araba bana girecek. Çeceğim kastediyorum. Duranla ilgili uygulamayı fark etmeden mi? Hayır, mi? fark dron, etmedi. Duranla uygulamayı hiç fark ettim Daha hala da farkında değilim. Nerede duran? Işıklarda, yuklarda. Bu tarafı diye durmadım. Sarıydı öbür taraf, bu taraf kırmızıydı ama. Şimdi doğru söylemek lazım, yalan da söylemek lazım. Bu ceza önemi değil de. Bazı şeyleri de yani yolu açmak için doğrusu o değil mi? Sarıda geçtim mi? Ya ben zaten basmışım, gelirim. İlk lamba sarı, bu taraf kırmızıya geçti. Dursam öbür kavşağı tıkamayın dedim Bununla yapılandınız. Kamera kayıtlarınızı bekliyordunuz. Ya tamam ben bir şey demiyorum yani oldu. Ucunda ölüm olmasın, kaza olmasın. Ne kadar ölümünüzü görüyorsunuz? Her çoğal. Yok her çoğalt. bunun Bugün birimliğe varız öyle yapıyoruz. Bu kavşaklarda meydana gelen kazaları biz özellikle KGS dediğimiz yer var ya KGS. Bu, Kameralar üzerinden yapıyoruz burayı durdurduk. Sizi bilgilendirme amaçlı. Biz geçen sene Şorum'da 18 bin ceza yazmışız. Bakın bu sene bu cezaları azaltmışız. 12 bin ceza yazmışız. Buna rağmen kazalarımız minimum seviyeye düşmüş. Ama bizim en fazla kazamız tavşak kazası. Sizin can güvenliğiniz için. Bu cezaların hiçbir hükmü yok. Bu size yapılan en büyük iyilik. Bizim amacımız Şorum'da bir vatandaşımızın dahi bunu kanamaz. Abiletim. Bakın ne diyorum Abiletim. ben Biz şimdi şunu yapabilirdik çok rahat bir şekilde değil mi? Plakaya yazardık gönderdik giderdi. Amacımız sizi bilgilendirmek. Tamam. Ceza yazmak değil. Ceza yazmak istesek bütün araçlara yazılabilir mi? Yazılır. Tamam. Amacımız sizin can güvenliğiniz. Abiletim. Tek derdim senin can güvenliğiniz. Ben kendim gerçekleştirebilirim. Bakın tamam. ve tek derdim sizin can güvenliğiniz. Çorum'da Allah, bir vatandaşımızın burnu kanamasın Allah. diye ben gece gündüz çalışıyorum. Doğru, Allah razı olsun. Tek istediğim senin can güveni. Başka evet. hiçbir şey istemiyorum. Doğru. ben Doğru. kendi Doğru. Maaşımdan saç, maaşımdan Senin saçın telini biz maaşı veririz. He yani maaşı ben gerekti. tek derdim sensin. Bak bunu öyle anlay. Çorumluluğun her birine her birinin canla canım grubu. Bak, bak bunu unutma. Ben damadım çok hoş. Evet. benim evet. evet, evet. Siz evet, evet. evet, evet. şimdi bu da suç cezaatini itiraz edeceğiniz işlem düzenecek. Eğer varsa da İzlemek istiyorsanız vaktiniz varsa ben bu görüntüleri size izletebilirim. Emniyete buyurun evet imkanı var. Çay İspanyol'u orada görüntüleri gösterene. Ne vaktiniz zaman, var geleceğim ne zaman gelmek isterseniz hiç sıkıntı yok. Ben trafik şube bulayım. Gelin